Bugün sizlerle birlikte Nuls Brawler oynuyoruz. Bunu akşam bulmuştum, dün akşam. Bütün kostümler var. En istediğim Cadı Shelly bir de var. Oyundaki bütün kostümler var. Arkadaşlar. Pro otuz beş yaptım. Evet arkadaşlar, normalde oyundaki bütün rozetler böyle. Paralı rozetler bile var. Şampiyonluk mücadelesi.
Arkadaşlar, oyundaki bütün kostümler var. Bir de, bir de sekiz bit bile var. Normal Baba Mike. Cadı Shelly. Bir arkadaşlar biliyorsunuzdur. Birkaç gün önce yeni sürümü geldi.
Hmm, onun videosunu çekeceğiz dedik. İlk, ilk bunu gösterelim dedik. Evet, Can şampiyonluk mücadelesi çok oldu gitti. Aa. Evet arkadaşlar, Tüccar Gale unutan varsa buradan görebilir ve şu ekrandaki şey ve arkadaşlar tablet ekranımı sıfırladı Star Shelly, Yıldız Shelly. Nuls Brawler.
Arkadaşlar Happy Mod yazıp oyunu Nuls Brawl Stars mod yazıyor, onu indirebilirsiniz. Brawl Stars şu an açılıyor. Evet arkadaşlar. Açılıyor. Ne zaman açılacak bilmiyorum.
E bak şuradaki Tüccar Gale değil. Ay şuradaki. Oradaki Gale Supercell'in yaptığı kostüm.
Dur.
Aa, yeni görevler geldi.
Yıldız puanı gelmiş.
Bakayım Piper'la üç maçı kazan, elmas kapma üç maç kazan. Puh. Nasıl ki? Biraz parlak gözüküyor.
Arkadaşlar videoyu az çekecektik. Yani benim oyunumda büyük kutu açacağım da.
Büyük kutu mu? Evet.
Yıldız puanı kupa linki gelecek arkadaşlar.
Oğlum o yarın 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 yani.
Hatta geldi. Geldi geldi bak. Bak bir şey var.
Bak oğlum yarın diyorum.
Ha, bak. Bak.
İyi.
Bir videoyu durdursana.
Tamam.
Ve arkadaşlar videoyu başlattık. Bunlardan hangisini alayım? Bu şu Apron şey güzel ama geç ama trambolini alacağım. Hmm. Hmm. Trambolin. Dur, iyi gözüküyor.
Hmm.
Gil o iyi gözükmüyor ki. Yere trambolin koy zıplatıcı. Gil yere zıplatıcı bir platform bırakır. Bu platform üstündeki düşmanları da takım arkadaşları da havaya zıplatır. Maç başında kullanım hakkı üç. İşte böyle.
Alacak mısın?
He işte hepsini gösteriyorum. Aksa göktaşı. Yağmur.
Hangisini alacaksın?
E, o trambolin Elpro'nun en yakındaki düşmanı hedef olan küçük bir göktaşı çağrıdır. Bu göktaşı iki bin hasar verir. Ve duvarları yıkar. Maç başında maç başında üç kullanım hakkı. Tam bir durdursana. Böyle.
Arkadaşlar Metin işte Metin sesi böyle işte durdurdum yanlışlıkla. Bir şey olur mu arkadaşlar? Olmaz.
Aksa kaptanın pusulası. E, Penny bulunduğu konum konuma bir top atışı yaptırır. Maç başında kullanım hakkı üç. Evet arkadaşlar, trambolin alıyorum. Ve arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bu kadardı ama az olduğu için üzgünüz. Bye.